Merhabalar arkadaşlar. Tek kart videoları çekeceğim. Videosu çekeceğim. Özür diliyorum. Ee, sorular soracağım. Tek kart çekeceğim ve onunla ilgili ee, bir açılım olacak. Birkaç soru soracağım. Ne soracağım da hiç düşünerek gelmedim. Sadece aklımda şu var. Ben ne yapmalıyım? Yani aklınızda, benim aklımda bir, e, bir konu var. O konuyla ilgili ne yapmam gerektiğini düşünüyorum. E, bu yüzden soru, bu soru aklımda, ben ne yapmalıyım diye. Ama sizlerin de varsa aklınızda düşündüğünüz, kafanızı kurcalayan, bu konuda ne yapmalıyım diye böyle kafa yorduğunuz bir konu varsa, iç, iç, işin içinden çıkamadığınız bir durum varsa onunla ilgili niyet alabilirsiniz. İlk sorum ben ne yapmalıyım olacak. Ondan sonra bakacağım, kısmet bakalım ne olacak. Diğer sorularım. Rabbim, aklımdaki bu konuyla ilgili ben ne yapmalıyım? En doğru bilginin en yüksek kanaldan kartlarıma Rabbimin izniyle akmasını ve en doğru şekilde yorumlamayı niyet ediyorum. Evet. Keselim. Ben ne yapmalıyım? Oo, çok hayalcisin dedi. Kafanda bir sürü şey var. Bir sürü hayalin var ya da yapmak istediğin bir sürü şey var ya da yapman gereken bir sürü şey var. Yani bu hayalcilikle ilgili bir karttır genelde. Ee, ve bu hayaller de aslına bakarsanız çok fazla böyle gerçekleşmesi mümkün olmayan hayallerdir. Yani biraz fazla hayalcilikten bahseder burada. Ee, benim abim hep şey der, fil istiyorum ama hortumu olmasın istiyorum der. Bu onun gibi bir şey yani, gerçekten hani büyük bir hayalcilik var burada bu kartın özünde. Ama tabii bunu her zaman hayalcilik olarak yoramayız. Yani e, kartın asıl anlamı e, gerçekleşmesi çok zor hayaller kuruyorsun. Bunlar ütopik hayaller. O kafadan çık. E, her şeye aynı anda sahip olamazsın ya da bu e, çok gerçekleşmesi zor olan bu hayallere sahip olamazsın. Daha gerçekçi düşünmen gerekir diyor kart aslında. Anlam olarak budur. Ama bunun dışında şu da olabilir. Yani kafanızda hayalini kurduğunuz olabilitesi yüksek olabilir. Yani illa çok hayalci işte ol, olması imkansız şeyler değil de hayalini kurduğunuz pek çok şey vardır yapmak istediğiniz. Bunların hepsine aynı anda sahip olamazsın. Bunları bir sıraya koy da diyor olabilir. Yani atıyorum mesela doktora yapmak istiyorsunuzdur. Bir yandan da işte Piyano kursuna gitmek istiyorsunuzdur ama işte yurt dışına gidip dil de öğrenmek istiyorsunuzdur falan ve bunların hepsini aynı anda yapmak istiyorsunuzdur gibi bir durum içerisindeyseniz eğer mesela bunlar yapabileceğiniz şeylerdir ama hepsini aynı anda hayata geçiremezsiniz. Böyle durumlarda da işte diyor ki hani evet hayallerin var ve bunları gerçekleştirmek istiyorsun ama hepsine aynı anda sahip olamazsın. Hepsine aynı anda sahip olmak istersen eğer o zaman hiçbirine sahip olamazsın. Bunları bir önem sırasına koy ve bu şekilde sırayla gerçekleştir. Hangisi senin için daha önemliyse ya da gerekliyse önce onu hallet. Onu hallettikten sonra bir diğerine geç şeklinde bir önem sırasına koyarak ilerlersen o zaman istediklerine sahip olabilirsin. Ama hepsini aynı anda sahip olmak istersen o zaman hiçbirine sahip olamayacaksın der bu kart. Ayrıca yapmanız gereken işlerden de bahseder. Hani bu e, duygularla alakalı bir karttır, isteklerle alakalı bir karttır kupa serisinden ama bu hani yapmanız, hayatınızda yapmanız gereken e, işleri de anlatabilir. Yani işinizle ilgili, halihazırda çalışıyor olduğunuz işinizle ilgili yapmanız gereken e, şeyleri de anlatabilir, durumları da anlatabilir. Bunları da sıraya koyarak halletmeniz gerektiği ya da e, tek başınıza yapmanızın çok zor olabileceği durumlarda yardım almanız gerekebilir gibi e, ya da yardım almaktan çekinmeyin gibi anlamlara da gelebilir diyor bu kart. Ama benim için çok hayalcisin, çok hayalperestsin ve bunlar gerçekleşmesi mümkün olmayan hayaller, biraz daha ayakları yere basan hayaller kur dedi bana. Sizlere ne dedi bilmiyorum. Anlattıklarınızdan siz içinde bulunduğunuz durumları, yaşadıklarınızı bildiğiniz için e, benim anlattıklarımdan hangisi size uyuyorsa onu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir soru daha soralım. Ne soralım? Aklımızdaki kişilerle ilgili soralım. Seversiniz siz <laughs> aklımızdaki kişi, <laughs> kişiler. E, aklımız, aklımdaki kişi diyelim. Aklımdaki kişi beni stalkluyor mu? Evet. Güzel bir soru. Beni stalkluyor mu? Takip ediyorum sosyal medyadan ya da bir yerlerden. Hani hakkımda bilgi edinmeye çalışıyor mu diye sordum. Oo, hem de nasıl? Cayır cayır. <laughs> Cayır cayır stalkluyor. Öyle böyle değil arkadaşlar. Yıldız kartı Büyük Arkana'dan geldi. Ee, Büyük Arkana'nın en büyük, en e, güçlü kartlarından bir tanesidir. Çok büyük bir şansı ifade eder aynı zamanda. E, burada gördüğünüz hatun kişi gördü, işte Venüs, Venüs'ü anlatır, Venüs gezegenini anlatır e, aynı zamanda ve Venüs e, kadını temsil eden bir gezegendir. E, bu kartta da şey var aynı zamanda, yani kadının çıplak görüyorsunuz.
Bu kart yani Venüs yıldızıdır bu. Çok büyük bir şans yıldızıdır. Aynı zamanda bu kişi sizi çok büyük bir şans olarak görüyor. Aynı zamanda çok güzel buluyor, çok seksi buluyor. Tam bir kadın gibi görüyor. Yani hani, e, hayat, hayalinde kurduğu bir, işte bir kadın şöyle olmalı, böyle olmalı dediği, e, kriterlerin hepsine sahipsiniz. Büyük bir ihtimalle sizi çok çekici buluyor. Sizi çok seksi buluyor, sizi çok güzel buluyor, çok kadın kadınsınız yani ve kesinlikle hani bakıp bakıp bunları düşünüyor. Stalklayıp <laughs> stalklayıp bunları düşünüyor. Kesinlikle. Ve dediğim gibi sizi büyük bir şans olarak görüyor. Belki sizi kendisinden daha, e, yukarıda bir noktada görüyor. Belki hani çok güzel, yani çok fazla güzel, hani bana bakmaz diye düşünüyor olabilir. Yani çok fazla, hani çok iyi her açıdan bir kadında olabilecek bütün özelliklere sahip. O yüzden hani benimle ilgilenmeyebilir gibi de böyle, e, şeyleri olabilir, düşünceleri olabilir bence. Evet, beni stalkluyor mu diye sorduk aklınızdaki kişi. Hmm, benim hakkımda ne düşünüyor diyelim. Gerçi bu yıldız kartıyla hakkımızdaki, <laughs> hakkınızdaki düşüncelerini de söyledi aslına bakarsanız ama yine de bir soralım. Benim hakkımda ne düşünüyor? Oo. Kupa ikisi, ikilisi geldi arkadaşlar. Kupa ikilisi Aşıklar kartının, e, bir muadilidir. Öyle söyleyebilirim. Aşıklar kartı biliyorsunuz, e, destenin en büyük aşk kartıdır ve ruh ikizi, ruh eşi bağlantılarını da verir aynı zamanda Aşıklar kartı. E, yengeç, şey, kupa ikilisi de yenge, burcu yengeçtir. Kartın burcu yengeçtir. E, kupa ikilisinde de hemen hemen Aşıklar kartına yakın bir ilişkiden bahseder. Karşılıklı, e, büyük bir sevgiden, gerçek bir aşktan bahseder burada da. Yani size karşı hiç boş değil, çok ciddi duyguları var, masum ve hani böyle kötü niyetli değil. Kötü niyet derken anlıyorsunuz, hani kullanmak amaçlı değil ya da işte iki gün üç gün gezeyim tozayım da işte sonrasına bakarız ya da sonra başımdan atarım falan gibi düşünceler yok burada. Gayet ciddi niyetli, gayet masumca ve gerçek bir aşktan bahseder burada. Size karşı böyle duygular besliyor ve bunun da karşılıklı olduğunu düşünüyor. Öyle söyleyebilirim. Yani sizin de ona karşı bir takım hisleriniz olduğunu, yani bir ilişki içindeyseniz zaten bunları biliyordur ama bir platonikseniz ya da işte hani çok ilişkinin daha belki çok başındasınızdır, çok konuşamadığınız durumlardır bu. Hani çok ım, açılamamış olabilirsiniz birbirinize. E, kendisi böyle düşünüyor. Yani kendisinde saf, masum ve gerçek bir aşk var ve aynı şekilde de sizin tarafınızdan sevildiğini düşünüyor.
Hmm, benimle ilgili ne düşünüyor dedik. Başka ne diyebiliriz mesela? Hmm, ayrı olanlar için ya da platonikler için şey soralım. Adım atmayı düşünüyor mu diye soralım. Oho! <laughs> Aman Allah'ım. Kılıç Şövalyesi kesinlikle düşünüyor arkadaşlar. <laughs> Yani hem de öyle böyle değil, yola çıkmış bile olabilir adım atmak için. Yani Kılıç Şövalyesi kesinlikle burada bir hareket enerjisi var. Yani kesinlikle duran bir kart değildir. Gördüğünüz üzere atının üstünde kılıcını çekmiş böyle savaşa giden bir adam var burada. Ee, bu biraz yani geçmişle ilgili de bir karttır. Aslında geçmişten gelen bir takım şeyleri halletmek, kökünden çözmek amaçlı böyle bir savaşa girişmekle alakalı bir karttır ama e, anlam olarak böyle bir karttır. Ama bunun dışında e, çok yoğun bir hareket enerjisi barındırır. Bu yüzden de kesinlikle ve kesinlikle adım atmayı düşünüyor diyebilirim. Bu kartın gelmesiyle birlikte yani adım atmayı düşünüyor değil, bu konuyla ilgili bir şeyler yapmaya başlamış bile. Siz farkındasınız ya da farkında değilsiniz. Yani attığı adım nedir bilemiyorum tabii ki. Hani kalkıp bir yerlerden gelip size birebir hani karşınıza geçip oturup sizinle konuşmak olmayabilir attığı adım. Belki bir takım işte şey manalı sözler ediyordur. Hani onu platoniksinizdir de işte ne bileyim karşınızda sizin anlayabileceğiniz işte manalı sözler ediyordur. İşte ne bileyim ne olabilir? Hani bu tarz böyle herkesin anlayamayacağı ya da çok açık seçik bir adım değildir de hani sizin anlayabileceğiniz ufak tefek adımlarla başlamıştır ama sanki yani burada e, şeye geçilmiş, ne derler ona, faaliyete geçilmiş yani hani yola çıkılmış, adımlar atılıyor ufak tefek gibi bir durum söz konusu burada. E, değilse bile öyle olacak yani burada. E, bu aslına bakarsanız yani ufak tefek bir şeylerden bahsetmez bu kart. Çok yoğun bir enerjiden bahseder. Bu hani kılıcımı çektim, savaşa gittim. Ee, biraz da şey böyle, bu şey diyebiliriz burada yani kavgalı olan çiftler varsa eğer mesela e, ayrı olan çiftler varsa bu e, bir adım geleceğini gösteriyor ama gelen adım da böyle çok şey bir adım olmayacak. Yani ayrı olanlar için söylüyorum şu anda, şöyle kategorize edelim. Ayrı olanlar için şöyle söyleyebilirim. Bu e, evet bir adım gelecek kesinlikle. Karşı taraftan size bir geri dönüşle ilgili muhtemelen olacak. Hani ilişkiye geri dönmekle alakalı bir adım gelecek ama gelen bu adım da çok böyle naif bir adım olmayacak. Ee, biraz böyle kan dökülecek. <laughs> Biraz böyle bir savaş enerjisi var. Yani karşılıklı bir tartışmalar olabilir. Ee, kavga demeyeyim, hani böyle çok fiziksel bir kavgadan bahsetmiyorum ama e, ağız dalaşı, hani hoş bir tabir değil ama ağız dalaşı şeklinde olabilir. Ee, biraz böyle bir kavgalı gürültülü bir süreçten sonra aslında gelen kişi sorunu kökünden halletmeye geliyor.
Geldiğinde de halledecek. Çünkü Kılıç Şövalyesi eğer bir yola çıktıysa istediğini almadan geri dönmez. Öyle bir enerjisi vardır. Ateşlidir, cesurdur, çok fazla gözü karadır, atılır ve e, ne istiyorsa onu alır. Yani ayrı insanlar için biraz e, hırgür, biraz kavgalı bir sürecin ardından gelen e, güzel günler olacağını düşünüyorum. Eğer e, platonik arkadaşlarım varsa dinleyenler arasında bunda da ne olabilir? Evet, kesinlikle hareket enerjisi çok yüksek dediğim gibi. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle bir şey var. E, adım gelecek. Ama bu adım hani bu, bu kartta biraz böyle savaş enerjisi olduğu için yani ya bir anda paldır küldür, siz hiç beklemezken gelecek, bu siz de neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Öyle bir şey olabilir. Ya da hani böyle büyük aşklar nefretle başlar <laughs> durumu var ya, öyle bir durum da olabilir. Yani hani e, bir tartışma, bir, bir sıkıntı vesaire gibi bir şeyle başlayabilecek olabilir. Ama var yani adım kesinlikle var. Ayrılar için de, platonikler için de, devam edenler için zaten böyle bir şeye bakmamıza gerek yok. Yani ilişkisi devam edenler için adım bakmamıza gerek yok. Ee, başka ne sorsak acaba? Başka başka beni seviyor mu diye soralım. Son sorumuz olsun. Beni seviyor mu? Seviyor musun aklımdaki kişi beni? Ah, aklımızdaki kişi üzgün arkadaşlar. Neden böyle bilmiyorum ama e, bir takım duygular var. Kaybettiği duygular var. Kaybettiğini zannettiği ya da duygular var. Onlara çok odaklanmış bir şekilde depresif bir ruh hali içerisinde kendisi. Dediğim gibi kaybettiklerine odaklı. Ne yaşandı bilmiyorum. Belki ayrı olan arkadaşlarımızın enerjisiyle çıkmış olabilir bu kart. Ya da platonik arkadaşlarım varsa onlarla alakalı da çıkmış olabilir ama sanki burada bir ayrılık yaşanmış, bir kavga edilmiş, yani olumsuz bir durum yaşanmış ve bu durumun sonucunda aklımızdaki kişi çok üzgün ve depresif bir ruh hali içerisinde ve kaybettiklerine odaklanmış bir şekilde e, onları düşünüyor. Yani sizi kaybettiğini düşünüyor ya da sevgiye dair ya da aşka dair ya da ilişkiye dair ne kaybettiyse onları düşünüyor sadece. Aslına bakarsanız geri dönebilir, yani ilişkiyi tekrar başlatabilir. Bu şansı var ya da işte ne bileyim hani tekrar kalındığı, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Böyle bir şansınız var. Var yani hani ilişkinin devam ettirilme şansı var ama şu anda öyle bir psikoloji içerisine girmiş ki kendisi sadece e, elinden gidenlere, elinden kayıp gidenlere odaklanmış ve devam ettirebileceği güzel şeyler olduğunu düşünemiyor, algılayamıyor. Yani ilişkinin devam ettirilebilir olduğunu, bir adım atarsa belki e, ya da bir işte yani hani bir şekilde konuşulup halledilebilir olduğunu bu sorunların ve ilişkinin de devam ettirilebilir olduğunu e, şu andaki depresif ruh haliyle anlayamıyor kendisi. E, sizi seviyor mu? Kesinlikle seviyor. Yani eğer sevmiyorsa zaten böyle bir şeye üzülmezdi. Ama yani seviyor, bir yandan da böyle üzülüyor. Yani hani sevgiyi nereden anlıyoruz? Biz kaybeden, kavgalı olan arkadaşlarım için söylüyorum. Ya da platonikler için de olur dediğim gibi. Yani belki yaklaşamıyor, belki açılamıyor, platonikler için konuşuyorum. İçindekileri söylemek istiyor, söyleyemiyor falan. Bu da kendi içinde bir takım kırgınlıklar, üzüntüler yaşamasına neden oluyor. Bunları da sizi kaybetmekten korkuyor belki de çok büyük bir ihtimalle. Bu yüzden de yine dediğim gibi bir depresif ruh hali, ruh hali içerisinde. Ama asıl sorumuz neydi? Sizi seviyor mu? Evet, kesinlikle seviyor. Sevmeyen bir insan zaten hani bir ilişkiyle ilgili ya da bir insanla ilgili kaybettiklerine bu kadar üzülüp depresif bir ruh hali içerisine girmez. Evet, seni seviyorum ama şu anda çok üzgünüm, çok depresifim, çok hüzünlüyüm ve bu yani bunlar, bu üzüntü, bu depresif ruh hali sevgimin de önüne geçti şu anda gibi bir cevap aldık arkadaşlar. Hmm, başka ne sorabiliriz? Beni kıskanıyor mu? Ha, son demiştim ama bak devam ediyorum. Beni kıskanıyor musun aklımdaki kişi? Hadi gel bakalım. <laughs> Kesinlikle. Kıskanıyor ama şöyle bir durum var burada. İçten içe kıskanılıyor. Yani burada Tılsım Şövalyesi durağan bekleyişten bahseder. Burada bir e, pardon durağan bekleyiş, zaten ikisi <laughs> aynı kelime oldu. Yanlış söyledim. Durağan bir, ay kelimeyi bulamadım, takıldım şimdi. Yani burada durağan bir enerjidedir ama her an harekete geçmek e, üzere duruyordur. Yani Tılsım Şövalyesi e, durağan bir enerjidedir. Gördüğünüz üzere atı e, sabittir. Mesela Kılıç Şövalyesi'nde olduğu gibi hani hareket halinde değildir ya da Kupa Şövalyesi de öyledir. Mesela Kupa Şövalyesi'nde de şövalyenin atı bir ayağını atmak atmak üzeredir. Yani harekete geçmek üzeredir. Burada Tılsım Şövalyesi de tamamen e, durağan bir enerjide ama atına binmiş arkadaşlar. Yani burada bir kıskançlık söz konusu ama bu hani yerine göre kıskanan insanlar vardır ya, biraz öyle gibi. Hani kıskanmam gerektiğinde kıskanırım, her şeyi de kıskanmam, o kadar da abartmam kıskanma konusunu gibi e, bir şey söylüyor olabilir aklınızdaki kişi ya da e, Deli gibi kıskanıp bunu belli etmiyor da olabilir. Durağan bir enerjidedir. Hani içine atıyordur. Çok kıskandığı halde size bunu yansıtmıyordur. Yansıtmak istemiyordur. Ama bir yandan da hani böyle e, patladı patlayacak gibi bir durumu var. Yani atın üstüne binmiş. Bir yola çıkılacak <laughs> yani o kesin ama e, şu anda sabrediyor. <laughs> Durağan bir enerjide. Yani evet kesinlikle kıskanıyor ama dediğim gibi bunu size yansıtmıyor büyük bir ihtimalle ama e, yans yani her an bir şey gelebilir, öyle bekleyin. Çünkü dediğim gibi e, burada e, duran bir enerjidedir ama yani her an yola çıkmaya da hazırdır aynı zamanda atının üstünde. Çünkü gördüğünüz gibi hani şöyle bir deh dese at yürümeye başlayacak, öyle düşünün. O yüzden e, bu aklımızdaki kişi sizi kesinlikle kıskanıyor. Çok da böyle gözüne gözüne batmayın kıskançlık konusunda, çok da üstüne gitmeyin derim ben. Çünkü siyah atıyla tılsım şövalyesi neler yapar bilmiyorum artık. Ee, son demiştik. Aklıma da başka soru gelmiyor zaten şu anda. Böyle olsun bu akşamda. Hadi bir de bize mesaj versin aklınızdaki kişi. Son bir kart çekelim. Ay kapatasım gelmedi <laughs> videoyu. Hadi bize bir şey söyle. Son son öyle gidelim. Ne söyleyeceksin bize? Söyle bakalım. Güzel bir şey söyle ama akşam akşam bize böyle gece gece moral olsun bize. Hadi gel bakalım. Ay ketum. Aman be, söylemezsen söyleme. Hayret bir şey ya. <laughs> Allah'ım bunu seçtim ya, inanmıyorum. Tılsım dörtlüsü arkadaşlar, cimri. Gördüğünüz gibi elinde dört tane şeyi var. Tılsım var, para var yani. Ve onlara öyle bir sarılmış ki yani ikisinin üzerine ayaklarını koymuş. Bir tanesi kafasında, öbürünü böyle kucağına almış falan, kollarıyla sarılmış. Yani var olan durumunu korumakla ilgili çok cimri bir durumda. Yani şu anda aranızda her ne varsa, her ne yaşadıysanız bu durumu korumakla ilgili çok cimri. Yani eğer ayrıysanız çok ketum yani. Şu an dedim ya bize bir şey söyle dedim. Hiçbir şey söylemiyor şu anda bize. Yani öyle bir şeyde, enerjide yani biz bizle muhatap <laughs> olmuyor o derece. Yani şöyle, eğer ayrıysanız arkadaşlar bu adamdan bir <laughs> adım beklemeyin. Yani burada bir adımı gelecek mi dedim ama adım geleceğiyle ilgili bir kart çıktı ama burada da acayip ketum yani. Hani bize bir şey söylemek konusunda ketum. Evet belki hani bu e, ilerleyen zamanlarda değişebilir. Hani atıyorum şu anda ketumdur da evet e, biz bunlara zaman vermeden bakıyoruz. Sonunda bir hareket enerjisi, bir adım enerjisi olacaktır. Ama şu andaki güncel halinde hani şu an bu gece için, şu an için dedim ya bu gece bize bize güzel bir şey söyle hani e, keyfimiz yerine gelsin diye.
Şu an ben size hiçbir şey söylemiyorum diyor yani. Gidin yatın diyor. Yatın, ne haliniz varsa görün, benimle uğraşmayın gece gece diyor. <laughs> Ay çok tatlı ya. Yani ketum bir enerjide, cimri bir enerjide, bulunduğu yeri korumakla ilgili, e, çok kararlı. Hiçbir şey söylemiyor. Kızmış anladığım kadarıyla. Kızmış, böyle kendini çekmiş, içine kapanmış. E, ayrıysanız işte ben e, ayrıysam işte atıyorum küstüm, böyle devam edeceğim diyor. Yani şu andaki enerjisi bu. Sonradan adım gelecek. Dediğim gibi bu biraz kavgalı gürültülü bir adım olacak ama o gelecek de. Şu andaki güncel enerjisi, şu anki enerjisinde ben küstüm oynamıyorum diyor yani. Küstüm, barışmam, işte e, yazmam, etmem, aramam, sormam, hiçbir şey de söylemem şu anda size <laughs> diyor. E, platonikseniz yine öyle işte bir şeyden dolayı belki hani kendini geri çekmiş olabilir. Bu arkadaş platonikler için söylüyorum. Ee, yaşanan herhangi bir durum, tabii hayatınızda neler yaşıyorsunuz ben onları bilmediğim için şu anda nokta atışı bir tespit yapamam, kolektife de bak baktığım için aynı zamanda. Ama e, burada bir hani kendini geriye çekme, bulunduğu duruma sıkı sıkıya bağlı e, ve ilerleyememekle ilgili bir durum var. Şu andaki durumdan bahsediyorum ama arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Ben bu kartı açarken hadi şimdi bize bir şey söyle dedim ve e, şu an için, yani bu gece için, şu andaki e, durum için bir kart istedim. Bize bir şey söylemesini istedim. Ama e, genel açılım, açılımdaki genel diğer sorular geçerlidir. Yani buna bakarak cimri enerjisiyle e, burada adım atmaz mı acaba diye düşünmeyin. Adım geliyor. Şu anda sadece ketum. Konuşmam, adım da atmam, dönüp de bakmam, işte oynamam, bilmem ne. Yani böyle bir şeydi, afralı tafralı öyle bir triplerde yani bu arkadaş. Hadi bakalım. Sana daha fazla bir şey sormuyorum. Çok sorduk herhalde. <laughs> Keyfini kaçırdık arkadaşın. Aklımızdaki sevgili kişinin. Artık başka bir şey sormuyorum sana. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Keyifli bir açılım oldu benim için de. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi geceler diliyorum. Zira ben bu videoyu çekerken saat gece bir ama siz e, her ne zaman izlerseniz, bu videoya ne zaman rastlarsanız o zaman için geçerli olsun. Zamansız bir zaman için geçerli olsun. E, dediğim gibi iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.